Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çamaşırlarımızın etiketlerini söküp e, yıkayacağım, e, onun videosunu çekeceğim. E, tabii ki burada çok bir bilgi paylaşmış olmuyorum ama mesela ben şu şekilde düşünüyorum. E, örneğin üç altı ay olanları keseceğim ama altı ayından sonrakilerin iç etiketlerini bırakacağım. Yani çünkü daha iyi anlayabilmem için bu gerekli olduğunu düşünüyorum. Mesela yeni doğandan üç ayına kadar olan etiketlerin hepsini keseceğim. Diğerlerini kesmeyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu da yine ebebekten aldığım file. Buna çorapları küçük parçalara koyacağım. Çünkü biliyorsunuz makinenin içerisinde kaybolabiliyor ürünler. Bunlara küçük işte böyle patikleri, çorapları, eldiven çok fazla yok ama onunla, o tarz yani küçük parçaları bunun içerisinde yıkayacağım. Ürünlerimizi beyaz ve renkli ve siyah olarak ayıracağım. Çünkü bizde çünkü o tarzda renkler çok fazla. Yani koyu renk de var, sırf siyah olanlar da var. Bu şekilde ayıracağım. Kızım da sağ olsun bana yardım edecek yanımda. Hadi başlayalım.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır bonçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Tombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni ballı da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı dombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır bonçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır bonçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Tombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni ballı da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı dombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır bonçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Dombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni balla da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Dombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni balla da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Dombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni balla da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini minnak minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos. Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Tombişkos, ballışkos, bir de gözleri mözleri boncukkos. Mini minnacık dost baymış seni balla da börülce salyangoz. Babasına çekmiş oğluşkos, anası kılıklı nombilkos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah. Minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos. Minnacık bir ballışkos ama dudağı da bal.
Arkadaşlar e, tekrar merhaba. Bu ürünlerimizin hepsinin etiketlerini kestik, bitirdik. E, Bazı dediğim gibi altı aylık olan etiketleri ayırdık. Çünkü e, görmemiz gerekiyor. Çünkü yani şey olmasın, yıkanacak ama altı ay olanları ayırdık. Yani tam başındaki bu küçük olan etiketlerini kesmedim. İç etiketlerini kestim ama ürünlerimizi biz e, Ebebek'ten aldığımız e, Baby Me'nin sıvı deterjanı ile yıkayacağız. Bunu çok önerdiler. Yani herkesin kullandığı ve dediğim gibi ben genelde yorumları okudum. Bir de böyle leke çıkarıcısı aldım ama bu leke çıkarıcısı tabii ki şu anda ilk etapta bunu kullanmayacağız. E, çamaşırlarımızın hepsi yeni olduğu için bunu daha sonra o zamanlar kullanmayı düşünüyorum. Şu anda bunu kullanmayacağım. Biz şampuan olarak da Baby Me'ni tercih ettim. Demiştim, anlatmıştım ilk ya ikinci videomda. E, Dalin kullanmayacağım bu sefer diye. Bu kokusu ağır değil, kokmuyor gibi bir şey diyebilirim. Erkek için olan yazıyordu. Artık ne kadar doğru tabii onu da bilemiyoruz ama bu da çok öneriliyordu. Ve ben bunu tercih ettim şampuan olarak. Pişik kremi olarak da, daha doğrusu bunlar pişik kremi değil. Bunlar pişik önleyici krem biliyorsunuz ki. Bu da Baby Me'nin kullandım. İnşallah böyle bir sorunumuz olmaz. Bunları biliyorsun pişiklerde, yani pişik olduğu zaman çok işe yaramıyor bunlar. Yani daha öncesinde bebeğin bez e, yaptığı, işte bezini değiştirdiğimiz zaman yani problem yokken kullanmalıyız ki koruyucu özelliği olsun. Bu da bu şekilde. Yorganlarımızı falan da hepsini yıkayacağım. Filenin içerisine biraz karışık attık ama e, bir iki şey gözüme dokundu. Yani onları belki çıkartabilirim. Ama sanıyorum bunların hepsi otuza yıkanacağı için renk geçirmeyecektir. Çünkü çok koyu bir renk yok içerisinde. Siyah olanları ayıracağım. Zaten siyah da fazla atmamışız sanırım oraya. Bu şekilde bitirmiş olacağız. Başka anlatacağım bir şey var mı benim? Yok herhalde şimdilik. Bu video bu şekilde bitmeyecek herhalde. Daha farklı şekilde yapacağız. Tekrardan merhabalar. Kıyafetlerimizin etiketlerini kesme videomuzu hızlandırarak çekmiştik sizlere. Çok sıkıcı olsun istemedik. O yüzden onlar bitti. Nevresimlerimizi hepsini yıkadık, ütüledik. Etiketlerini dediğim gibi kestik. E, demiştim beşik videosunda beşikte duruşunu, nevresini çekeceğim sizlere diye. E, bunu da göstermek istedim size beşiği olduğu yerinde. Sonra biz bu kıyafetlerimizi de bu şekilde katladık. Bunlar zıbınları.
Bu şekilde ayarladık hepsini. Daha sonra daha zıbınları fazla olduğu için bu e, göz çok göz olan e, düzenleyicilere koyduk. Daha düzenli dursun diye. Burada da işte takımları var ve e, pijamaları var, alt kısımları var. Alt ve üstleri ayrı olarak zıbınlar var takım yapabileceğim. Yani ayrı ayrı oluşturduğum takımlar var burada. Sonra burada da evet, aldığımız takım olarak aldığımız kıyafetler var. bir ve üç olarak devam ediyor. Sonra üç ve altı olarak koydum ben buraya. E, şu anlık bunlar yeteceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi artık günümüzde internetten de sipariş edebiliyoruz e, kıyafet yetmezse. E, tabii daha e, var kıyafetler ama bunların yeterli olacağını düşünüyorum. Sonra burada müslinlerimiz var. Ben sanırım müslinlerimizin videosunu çekmemiştim. Daha doğrusu göstermemiştim size bu aldığımız ürünler içerisinde. Bunlar göstermiştim ama e, müslinleri ben kumaş olarak aldım ve annemle diktik biz bunları. Bir tane mesela bir metreden iki tane çıktı. E, ve daha uyguna geldi. yirmi beş liraya almıştım metresini. Daha uyguna gelmiş oldu. Bir şunu ekstradan aldım. L C'den çok hoşuma gitti. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu yeni ürünmüş L C'nin. seksen beşe seksen beş ama çok tatlı gerçekten de. E, bunu yirmi dokuz liraya aldım sanırım.
Mini minnaktır o minnoşkos ama yanağı da baldır ponçişkos.
Evet. O şekilde almıştım. Bunu da bu şekilde göstermek istedim.
Mini minnacık bir ballışkos ama dudağı da baldan tatlışkos.
E, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. E, bana desteklerinizi de bekliyorum.
Mini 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 minnak tontişkos, bir de etleri butları löpçükos. Tontişi yesin onu inşallah, benim mini mini bebeğime maşallah.